Emekliye bayram müjdesi
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. sekiz bin beş yüz T L bayram destek ödemesi için onay çıktı. Emekliler bugün ve yarın bayram yardımı alacak.
Emekliye bayram öncesi
Peş peşe müjdeli haberler gelmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli için yeni bir müjde verdi. dört A dört B dört C emeklisi fark etmez tüm emeklilere bayramdan önce sekiz bin beş yüz T L bayram desteği veriliyor.
Emekliye büyük
fırsat Akbank tarafından sunuluyor. Milyonlarca emekli Ramazan bayramına cebi para dolu şekilde giriyor. Akbank'tan tüm emeklilere güncel promosyon fırsatları haberimizde. Milyonlarca emekliye bayram öncesi fırsat üstüne fırsat gelmeye devam ediyor. Emekliler banka promosyon tutarlarını yakından takip ederken bugün Akbank'tan emekliye güzel haber verildi. Akbank, bayram öncesi emekli vatandaşlara sekiz bin beş yüz T L karşılıksız ve geri ödemesiz nakit destek imkanı sağlayacak. Emekliler sadece başvuru yaparak ödemeyi hemen alabilecek. Yani Ramazan bayramı öncesi nakit destek ödemesi milyonlarca emeklinin hesabına aktarılacak.
Peki Akbank
emeklileri ne kadar promosyon veriyor? Akbank emekli promosyon ücretleri ne kadar? Nisan ayı Akbank güncel emekli promosyon ücretleri haberimizde. Akbank'tan Nisan ayında rekor promosyon. on altı milyona yakın emekli vatandaş için bankalardan yeni promosyon fırsatları gelmeye devam ediyor. Akbank'ta emekliye en yüksek promosyon veren bankalardan biri olarak Nisan ayı promosyon ücretlerini güncelledi.
S S K
Bağkur memur emeklisi, E Y T emeklisi tüm vatandaşlara promosyon desteği veren Akbank, emekliye özel yeni seçeneklerini paylaştı. Emekliler Akbank'a başvuru yapmaları durumunda bayram öncesinde sekiz bin beş yüz T L'ye varan promosyonu almaya hak kazanacak. Akbank'tan yapılan açıklamada yedi bin T L nakit promosyon fırsatı sunulacağı bin beş yüz T L'lik de çift para hediyesi verileceği bildirildi. Emekliler tek bir şartla alabilecek. dört A dört B dört C emeklisi ve E Y T'li için Nisan ayına özel promosyon ücretlerini yayınlayan Akbank tek bir şartla emekli promosyonu ücreti veriyor. Emeklilerin Akbank'tan promosyon alabilmesi için maaşlarını bankaya taşımaları ve üç yıllık taahhüt imzalamaları gerekiyor. Bu taahhüdü imzalayan emekliler sekiz bin beş yüz T L promosyonu aynı gün içinde cebine koyuyor.
Bayrama özel
emekliye güzellik yapan Akbank, emekliye üç gün bekletmiyor, bayramdan önce hesaplara ödemeyi yatırıyor. Ayrıca Akbank'ın emekli için özel bayram kredileri de var. Düşük faizli ihtiyaç kredisi kullanmak isteyen emekliler de bayram öncesi Akbank'a başvuru yaparak destek alabilir. Akbank'tan emekliye sunulan özel fırsatlar için son iki gün.
Bayrama
sadece iki gün kala emekliye ayrıcalık sağlayan Akbank bir gün promosyon ücretlerini öne çekti. Hemen siz de bugün Akbank'a başvuru yaparak binlerce liralık promosyon fırsatını elde edebilirsiniz.